Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google haritalarda nasıl gezilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Cihazlarınızdan öncelikle Google Haritalar uygulamasını açıyorsunuz. Bir yer seçin ve Street View etiketli fotoğraflar seçilir ve gezinmeye başlanır. Yani gezmek istiyorsanız Google haritalarda Google haritaları açtıktan sonra web site ya da işte uygulamada Street View seçeneği hemen alt kısımda gözükecektir. Tabi bu cihazdan cihaza değişkenlik gösterebilir. Street View'in üstüne tıkladığınızda haritada kolaylıkla siz de Street View sayesinde sokaklarda gezinebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.